Deliği tutturamama.
Değil.
Deliği tutturamama.
Değil.
Deliği tutturamama. Ya işerken.
Değil. Aman lan, ne oluyor burada?
<clears throat> İkiye bölünüyor.
Heh.
Evet, deliği tutturamama işte.
Evet.
Ben ne anladım?
Niye böyle oluyor?
Tıkanıklık olabilir.
Bir doktora gidin.
<laughs>
Onun ucunu zaten kürdanla açıyorsunuz ucunu. Kızlar mesela bu bilgiyi bilmezsiniz. Kürdan mesela biz çok kullanırız o yüzden. Haberiniz olsun.
Bilmiyorum ki. Ben de yok.
Yani bu bağlantıyı kurmak <laughs> istemiyorum.
Onu da zaten biliyorsanız yani Allah belanızı vermesin. Kürdan biz çok kullanırız. Ayda bir kürdan bakımımız vardır. Haberiniz olsun. Bu bilgiyi paylaştığım için erkekler kızabilir ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, Okan bir ara mesela 3 ay kürdan bakımı yapmadı. Çok kızmıştım abiciğim. Kürdan bakımını nasıl geciktirirsin? Çok önemli. Gerçekten çok önemli. Abi yanlış anlama, sen pipi deliğine kürdan mı sokuyorsun? <laughs> Kardeşim yaşı küçük olanlar bu 18 yaşından büyüyünce uygulanan bir bakım. 18 yaşına kadar zaten siz bunu şey yapmayın, 18 yaşından sonra araştır abim benim. Sakın şu an öyle bir şey yapmayın. Zaten yasak o, hani şey olarak yapamazsın. Links TR eyvallah. Bunu 18 yaşından sonra bir doktora gidiyorsun zaten. Baban zaten sana söyler, annem baban falan. 18 yaşından sonra doktora gitmen lazım. Onun düzeni zaten 18 yaşından sonra başlıyor. Devlet tarafından yasaklandı aynen. Yani sakın yaşı küçük olanlar. Sizlik bir şey değil o yani. Okan 18 yaşına geldi ya bu sene. Ben o yüzden kızdım Okan'a. Tabii 18 yaşa doğru 18 yaşı şey yapma. <laughs> Ciddiye alacaklar. Arkadaşlar cidden yaşı küçük olan <laughs> arkadaşlar varsa böyle bir şey yok. Saçma sapan amına koyayım. Sorduğun soruya bak abi, pipine kürdan mı sokuyorsun? Yok öyle bir şey. Yok, şakaydı. Espri. Espri, şaka. Espri. Amına koyayım şimdi gözümde canlanıyor, tövbe tövbe.